Diş macunlarında şimdi birçok hastanız işte hangi diş macunu kullanayım, neden kullanayım, siz hangisini kullanıyorsunuz diye bir sürü sorular oluyor.
Tabii ki, tabii ki insanların kafasında tabii ki, tabii.
Ama diyoruz ki florsuz macunlar. Florsuz macun nedir?
Şimdi florit ve flor içermeyen macunlar e, dünyada yavaş yavaş piyasaya çıktı. Çünkü artık yapılan çalışmalarda incelendi ki, araştırıldı ki artık flor mitokondri üzerine etkili, mitokondrine hücrelerimizin içerisinde var olan, bizim hücrelerimizdeki enerjimizi sağlayan, biyoloji derslerine gidecek olursanız eskiye doğru ufak mitokondri bir canlı hücrenin içerisindeki enerjimizi sağlıyor.
Hı hı. Evet.
Flor gibi maddelerde atık maddeler aslında. Bu mitokondri üzerine etkili, bilhassa Hollanda'da yapılan çalışmalarda çıktı ortaya bu.
Hı hı.
Mitokondri üzerine etkili bir zehir aslında. Mitokondriyal bir zehir deniyor. Ve yavaş yavaş artık suların florlanmasına karşı çıkan bilim adamları bu konuda yaptığı tezlerle, çalışmalarla Nobel ödülü almış bilim adamları var. Çünkü Avrupa'da bile şu anda sularına flor katan ülkeler var.
Evet.
Maalesef eskiden bu yapılan araştırmalarla belki desteklenmiş olabilir ama artık florun insan sağlığı için zararlı bir madde olduğu ortaya çıktı.
Hı hı.
Bilhassa kimler için? Çocuklar için.
Hı.
Flor vücudumuz içerisinde bulunan birçok e, problemi inhibe ediyor. Birçok çocuklarda mesela ufak çocuklarda uygulandığı zaman zeka geriliğine veya öğrenme güçlüğüne sebebiyet verebiliyor kullanılan malzemeye göre. Öğrenme zorluğu çekiyor çocuklar. Büyük yetişkin insanlarda florun uzun süre tatbik edilmesi, ki bu Nazi deneylerinde maalesef kanıtlandı, kullanılmış, İnsanlarda bir sallabaşlık yapıyor. Yani her şeyi kabul eder, hiçbir şeye itiraz etmez hale geliyorsunuz.
Evet.
Tabii ki bu da dünya yönetimi için, belki de büyük yönetimler için <laughs> ehven bir şey olabilir ama biz sağlığımızı düşünüyorsak flordan uzak durmamız gerektiğine inanıyorum ben. O yüzden de artık piyasada yavaş yavaş floritsiz ve florsuz macunlar devreye çıkmaya başladı. Florun getirdiği faydaları onun yerine gerçek aminoasit takviyeleriyle getirmeye çalışıyorlar. Aşağı yukarı yirmiden fazla yüksek aminoasiti bir tane diş macunu içine koyaraktan florsuz macun üretip diş sağlığını ve diş eti sağlığını korumaya çalışıyor yapımcılar. Amerika'dan gelen e, içinde flor içermeyen macunlar var, çoğu eczanelerimizde bulunmakta. Öncelikle florun olmaması gerekli macunda ama bir de dişi abraze edici, yani dişin üstünü aşındırıcı.
En çok nelerde var? Ağız temizliği yapan, leke temizleyen macunlarda var bunlar. Yani hastalarımızı biraz uyarıyorum. Leke temizliği yaparken minenin çizilmemesini sağlamaları lazım.
Evet. Evet.
Yani ağızdaki lekeler biraz sigara lekeleri. İnşallah kimse sigara içmez hale gelir dünyada ama maalesef bu alışkanlık, kötü alışkanlıkları sürmekte.
İnşallah. Bakacağız. <laughs> Hayır.
İçiyorsunuz galiba Hande Hanım siz. Bravo, tebrik ediyorum sizi.
Hiç içmiyorum. Dumansız hava sahasını savunuyorum hocam.
Süpersiniz hepimiz. Muhteşemsiniz, süper. Hepimiz öyle öyle olması lazım. Çocuklarımıza sağlıklı ve gelecekte güzel günler bırakmamız lazım. İşte o yüzden e, lekesiz macunları, lekesiz dişleri oluşmak için maalesef grenleri iri olan karbonat gibi bilhassa şeylerle ağızda diş fırçalamaları yapmamalarını istiyoruz hastanın.
Hı hı.
Ve öncelikle bilhassa çocuk gruplarınıza, yetişkinler de dahil olmak üzere kullandığınız macunun içerisinde flor olmamasına dikkat etmelerini istiyoruz.
Evet hocam. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim.
Yine bekliyorum ama bu sefer dişlerinizle bekliyorum.
Evet inşallah. <laughs> Aparatlarla gelelim.
Lütfen dişleri getirmeyi unutmayın. Onları gösterelim aparatlarla.
Tamam, hepsini gösterelim tek tek.
Dişleriniz derken tabii ki yani aparatlardan bahsediyorum.
Derhal, derhal, derhal. Tabii ki.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Yıl bin dokuz yüz otuz. Bir grup Alman kimyager tarafından suya florür takviyesi yapılarak Nazi esir kamplarındaki esirler üzerinde deneyler yapıldı. Sonuç, esirlerde beyin hasarı tespit edildi. Ruslar da florürün yatıştırıcı özelliklerini biliyordu ve sulara florür katılıyordu. Florür sürekli kullanıldığında içindeki kimyasal insanı yavaş yavaş zehirleyip beyin gücünü azaltır. Florürün beynin belli bir bölgesine tahribat yaparak kişileri mücadele anında daha az aktif hale getirdiği tespit edilince bir kimyasal silah olarak kullanılmaya başlandı. Halen günümüzde de kullanılmaktadır ve bilinen sakinleştirici ilaçların yüzde yirmi beşi de florür içermektedir. Florür diş çürüklerini önlemek için kullanılıyor. Peki bu doğru mu? Gerçekten kullanılıyor mu? İnsanların aptal, miskin ve hevessizliklerinin en büyük sebeplerinden biri de florürdür. Normal şartlarda vücudumuzun asla florüre ihtiyacı yoktur. Tükettiğimiz sıvı ve gıda ürünlerinin neredeyse hepsinde florür kullanılır ve sizi aptala çevirir.
Aldığınız sıvı ve katı gıdalara dikkat edin. İçinde florür bulunan suları ve diş macunlarını tüketmeyin. Sağlıcakla kalın.